Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oyununu arkadaşlar nasıl 6 MB olarak indireceğinizi göstereceğim. İlkten arkadaşlar biliyorsunuz zaten GTA 5 başlı başına büyük boyutlu bir oyun. Yani bu nasıl olacak diyorsanız sadece videoyu izlemeniz yeterli. İlk önce arkadaşlar verdiğim linkten şu iki RAR dosyasını indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken bunları bu klasöre alalım. Bunu WinRAR diyoruz. Klasöre çıkart seçeneğine basıyoruz arkadaşlar. Burada klasöre çıkarttı gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. GTA 5 var. Bunu arkadaşlar bu şekilde şey yapıyoruz. Açıyoruz. Sonra Browse diyoruz arkadaşlar. Buradan işte bilgisayar nerede boş alanınız varsa oraya kurun. Ben D'ye yapmıştım zaten gördüğünüz gibi. Yeni klasöre çık GTA 5 adını verin. Sonra Extract seçeneğine basın arkadaşlar. Bu 10 dakika gibi veya 5-10 dakika gibi bir şey sürüyor arkadaşlar. O bittikten sonra ise hemen şunu silelim. Onlar kuruldu arkadaşlar. Onlar kurulduktan sonra buradan bilgisayarım yerel diskte GTA 5, GTA 5 klasörüne gelelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü dosya var. Sizde bu kadar dosya olmayacak ilk şeyde. Gördüğünüz gibi ilk açmaya çalıştığınızda falan hata verecek arkadaşlar. Hiç açmayacaktır. Buradan arkadaşlar GTA 5 6 MB fix yazan dosyayı açıyoruz. Buradan hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Böyle atıyoruz buraya. Bu şekilde hepsini atıyoruz arkadaşlar buraya. Daha sonra oyunu oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu arada bu GTA 5 6 MB'ı Ahmet Kaan adlı kanaldan buldum arkadaşlar. Ben de o videoyu gördüm. Henüz benimki çalışmadı ama çalışırsa size bir video çekeceğim. Ayrıca GTA 5 düşük bilgisayarlar için biliyorsunuz yani kaldırmıyor düşük bilgisayarlar GTA'yı. Bunun için de bir çözüm bulacağım arkadaşlar. Ragnos'tur işte ayarları düşürmedir. Herhangi bir şeye bakacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.